Adana'dan uzaktan bağlantı ile kodlayan Nasuh kardeşime çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler. Bugünkü aracımız Dacia Duster iki bin on dokuz model. Aracımızda kapalı olan fabrikanın gizli özelliklerini açtık. Araçta şerit takip, viraj aydınlatması mevcut oldu. Çevir direksiyonu kardeşim sağa. Bu şekilde sola çevir. Sinyal ver, sinyal ver, sinyal. Sinyal verdiğinde de bu şekilde sabit yanıyor. Diğer taraf sinyal. Bu şekilde yanıyor. Aracımızda termometre yoktu, saat yoktu. Bunlar geldi. Onun dışında araba L P G'li, benzinde L P G'de kullanıldığında benzin ibresi kendi başına düşüyordu. Bunu da programladık kodlamayla. Artık düşmeyecek. Onun haricinde arabayı kapatalım. Mesela arabayı kapattın, eve gidiyorsun. otuz, altmış, doksan, yüz yirmi. yüz yirmi saniye boyunca ön farlar açık kalacak. Otomatik kendi sönecek. Ayrıyeten gündüz ledleri de arabayı kapatıp açtığımızda bizi selamlamış olacak. on saniye açık kalıyor. Aracımıza bir de multimedya uygulaması yaptık. Kontağı aç kardeşim. Araç bilgisi de geldi arabada. Şu anda kapıyı aç kardeşim. Ekran.